Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kalbin kararsızlığı ve sebatlı olması iki zıt sıfatı üzerinde duracağız. Bu şekilde Kur'ân'da kalp kitap dosyamızın kalbimizin hangi organımız olduğu ile ilgili bölümünü işlemiş olacağız. Bu bölümde Kasas suresi 10. ayet bağlamında incelemede bulunacağız. Ayet mealen kısaca şöyledir. Musa'nın annesi başı bomboş sabaha etti. Eğer biz müminlerden olması için kalbine sebat vermemiş olsaydık neredeyse işi gerçekten açığa vuracaktı. Ayeti biraz inceleyelim. Musa'nın annesi başı bomboş sabaha etti derken baş diye meal verilen kelimenin orijinali fuattır. Bomboş şeklinde anlam verilen kelimenin anlamı da faridir. Fuat başımız anlamındadır. Başımızda kafatası vardır. Kafatasının içinde beyin ve beyin kompleksi vardır. Musa'nın annesi başı fuadı bomboş sabah etti deyince başın dışı değil içindeki organlar. Zaten başın varlık sebebi beyin ve beyin içindeki diğer organları muhafaza etmek için vardır. Ve onların beynin yardımcı organları gözler, burunlar, kulaklar ve ağız gibi yardımcı organları içinde fuatın, başın varlığı söz konusudur. Eğer biz müminlerden olması için kalbine sebat vermemiş olsaydık, kalbine deyince bakın müminlerin kalbi olunca kalbin üzerinden bahsediyor yine. Ala, ala diyerek kalbin üzerinden bahsediyor. Sebat anlamındaki kelime de rabata, rabeta, yani rabıta, irtibat, bağlantı anlamında olan bir kelimedir. Yani Musa Aleyhisselam'ın annesi başı fuadı bomboş şekilde sabah etti derken bu vaziyette devam etseydi biz bu vaziyette devam etmesine müsaade etmedik. Onun kalbinin üzeriyle rabıtasını, bağlantısını koparmadık. Kalbinin üzeriyle yani beyin korteksiyle bağlantısını devam ettirdik diyor. Devam ettirdik ki mantıksız, yanlış bir karar vermesin diye bu şekilde olduğunu söylüyor. Eğer böyle yapmasaydık neredeyse işi gerçekten açığa vuracaktı. Musa Aleyhisselam'ı bebek halinde ifşa edecekti diyor. Bakın Fuat ve ala kelimeleri ve rabıta kelimeleri üçü burada kalbimizin beyin olduğunu ifade ediyor. Kur'an bu şekilde detay bilgi veriyor bize. Elmalılı bu konuda şunları söylüyor Elmalı'nın tefsirinde. Musa'nın anasının da kalbi bomboş sabaha etti. Bunun açıkça ifadesi ne olup bittiğinden hiçbir haber almayarak şaşkınlık ve tasadan kalbine hiçbir şey girmiyor, aklı sıfıra inmiş bir halde demektir. Az daha onu meydana çıkaracaktı. Telaş ve acele ile haber alacağım diye yaptığını sezdirecek, Musa'yı ele verecekti diyor Elmalı'nın tefsirinde. Biz bunları şu şekilde anlıyoruz. Kalp, nefisten ve şeytandan gelebilecek vesveselere kapalı olabilecek duruma gelebilmektedir. İnsan kalbini hidayette sabit kılacak hale getirmeyi hedeflemelidir. Kalp fuatta olmalıdır ki onunla birlikte aynı anlam içinde ayette yer almaktadır. Kalp fuatta olduğundan fuadın boş olabileceği söylenmektedir. Nitekim fuadın boş olduğu söylendikten hemen sonra onu açıklayıcı olarak kalbin sebat yani rabıta halinde olduğu ifade edilmektedir. Kalbin üzeriyle rabıta halinde olduğu ifade edilmektedir. Fuat da baş olduğuna göre kalp bu şekilde de beyin kompleksi olduğu söylenmektedir. Ayrıca kalbinin üzerine rabıta, sebat verildiği söylenmekle de beyin korteksi ifade edilmektedir. Çünkü karar merciği kortekstir. Ayette beyin korteksine yani ala kalbiha yani kalbinin üzerine dendiğine göre kalp beyindir. Kalbin üzeri de beyin korteksidir. Kur'an-ı Kerim müthiş detaylar veriyor. Yani Kur'an'ın en geniş, en isabetli, en hatasız, en hatasız değil, hatasız tefsiri Kur'an'ın kendisidir. Yani Kur'an'daki Kur'an tefsirini de fark edebilmemiz lazım. Bu da Kur'an'daki Kur'an tefsiri de ancak ilimle elde edilebilir, fark edilebilir, görülebilir. Bakın burada birazcık tıp ilminden, insan anatomisinden istifade ediyoruz. Hemen Kur'an'daki Kur'an tefsiri kendisini bize hissettiriyor. Kur'an'da kalp kitap dosyamızın 26. videosu burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.